Tevhidi sermaye yap. Lüzumsuz şeylerden arın. Asıl zenginliği fakirlikte, Allah'a boyun bükmede, azizliğini ise ona karşı zelillikte ara. Zikrullah'ı şiar edin. İlahi muhabbet kaftanın, takva gömleğin olsun. Azığa, bineğe ve emniyete ihtiyacın varsa, fakirliği azık, kalp kırıklığını binek, zikri emniyet edin. Muhabbetullah'ı yegane dost bil. Yolculuğunun maksat ve gayesi ona yaklaşmak olsun. Eğer Allah ile yaptığın bu ticarette kar ettinse, bil ki her şeyi kazanmış, zarar ettinse her şeyi kaybetmişsin demektir. Yapmış olduğun bu ticarette canını ve malını alıcı mı yoksa satıcı mı olduğunu bir düşün. Şayet alıcı olup canını ve malını ona vermekten kaçınmış isen zarar etmişsin demektir. Şu ayet bu kimselerin halini anlatır. İşte onlar hidayeti hakkı bırakıp sapıklığa daldılar da alışverişleri kâr getirmedi. Zaten doğru yolu bulamamışlardı. Bakara Suresi 16. Eğer canını ve malını Allah'a satıcı isen kâr etmişsin demektir. İşte o zaman şu ayetin müjdesine erersin. Hiç şüphesiz Allah kendi yolunda savaşıp öldüren ve öldürülen müminlerin canlarını ve mallarını cennete karşılık satın almıştır. Allah bunu Tevrat, İncil ve Kur'an'da üzerine bir hak olarak vaat etti. Verdiği sözü Allah'tan daha çok tutan kim vardır? Öyleyse yaptığınız alışverişe sevinin, bu büyük bir kazançtır. Tevbe Suresi 111. Hangi gruba dahil olduğunu anlamak istersen şu ayeti oku. Müminler Allah anıldığı zaman kalpleri titreyen, onun ayetleri okunduğunda imanları artan, Rablerine güvenen, namazlarını dosdoğru kılan, kendilerine verdiğimiz rızıktan yerli yerince sarf edenlerdir. Enfal Suresi 2, 3. Eğer o anıldığında kalbin titriyor, azaların ürperiyorsa, onların bedenleri ve kalpleri Allah'ın zikriyle yumuşar. Zümer Suresi 23 ayetinin sırrına mazhar olmuşsundur. Bu durumda sen kendini Allah'a satıcılar topluluğuna dahil olan kimselerdensindir. Yok, eğer senden bu gibi haller sadır olmaz, La ilahe illallah sözü duvar, veya tavan gibi herhangi bir sözden farksız olursa, bil ki sen hidayeti ve hakkı terk edip nefsinin keyfini alan gruptansın. Şu ayet sana veil okumaktadır. Allah'ı anmak hususunda kalpleri katılaşmış olanlara yazıklar olsun. İşte bunlar apaçık bir sapıklık içindedirler. Zümer Suresi 22. Allah'ın ayetlerinden nasibi olmayan kimsenin La ilahe illallah demesi ona fayda sağlamaz. Zira kalbi manadan yoksun olan, ayetlerden nasibi olmayan kimsenin, puta ve haça tapan kimseden, taştan veya kumdan hiçbir farkı yoktur. Şu ayet seni düşündürmeli. Sonra yine kalpleriniz katılaştı, taş gibi hatta daha katı oldu. Nitekim taşlar arasında içinden ırmaklar çağıldayan, yarılıp su çıkanlar vardır. Allah korkusundan yuvarlananlar vardır. Allah yaptıklarınızı bilmez değildir. Bakara Suresi 74. Müslümanın kalbi ayette belirtildiği üzere taş gibi kaskatı olursa kafirin kalbi nice olur. Tevhid ehli ve onun zikriyle meşgul olan kimse bu durumda olursa, kafirlerin ve gafillerin halini artık sen düşün. Gaflet uykusundan uyandığın, sarhoşluk batağından kurtulduğun anda bu anlattığımı anlayabilir, söylediğimi bilebilirsin. Şüphesiz ki sen önce anlayıp sonra anlatmakla ve ilkin bilip sonra bildirmekle emrolundun. O halde bilmediğin şeyi söyleme, anlamadığın şeyi anlatma, kelime-i tevhidi iyice anlamadan, kalbinde özümlemeden söylüyorsan hakikatte onu söylemiş olmazsın. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de vay o namaz kılanların haline ki onlar kıldıkları namazdan gafildirler. Maun Suresi 4-5 buyurulmuştur. Öyleyse Allah'ı zikrettiğinde her yerin kalp kesilmeli. Onun için konuştuğun vakit her yanın dil olmalı, onu her tarafın kulak kesilmiş bir vaziyette dinlemelisin ki, soğuk demire çekiç vuran kimse gibi boşuna yorulmuş olmayasın. Bir şair demiş ki, ölürüm aşkınla seni her zikredişimde, gafletinle düşerim mahrumiyet ve hüzne, kalp kesilirim gönlümün her titreyişinde, ne acı kalır ne elem yanar ateşinde.
Hayrı yayan, hayrı yapan gibidir. Hadisi şerifine nail olmak istiyor ve bu sevaplardan sizler de hissedar olmak istiyorsanız videolarımızı beğenip paylaşıp yakınlarınıza ulaştırabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bize destek verirseniz seviniriz. Diğer bölümlerde görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.